Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sen de hoş geldin.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Yine yeni bir video ile karşı karşıyayız galiba.
Hocam bugünkü içeriğimizde sizlere birkaç tane soru soracağız. Konseptimizin adı nasıl başladım? İsterseniz ilk sorumuza geçelim.
Hemen bekliyorum.
Hocam ilk sorumuz YouTube'a nasıl başladınız?
Aa, beni geçmişe götürmeye yemin ettin yani. Şöyle, YouTube'a başlamadan önce ben bir kurumda çalışıyordum. Kurumda geometri öğretmeni olarak çalışırken açıkçası YouTube başta ha deyince başlanılan bir şey değil. Sadece bazı şeyleri öğrendikten sonra ya ben de deneyeyim, ben de yapayım dediğim bir süreç bence. Bir yayın evinin video çözümcüsü olarak yazın bir video çözüm sistemi olarak başlamıştım bir yerde. Orada sonuçta ekran kaydıyla video çözümleri yapıyordum. İşte tablet üzerinden çözümler yapıyorum. Yaklaşık bir 3-4 ay boyunca orada çalışmıştım. Sonra kitabın video çözümleri olarak kitabın içerisinde benim mail adresimi eklemişlerdi ve öğrencilere bu şekilde ulaşabileceğimi falan düşünmüştüm. Sonra o meşhur mail geldi. Yani aradan zaman geçti. Bir Çanakkale'den bir öğrenci bana mail atmıştı. Hocam her şey için teşekkür ederim. Bütün kitabı sizin videolarınızla çözdüm, sizin videolarınızla öğrendim çoğu şeyi diyerek. Ve bana mail attığında dedi ki işte ben sizinle tanışmak istiyorum. Ankara Kitap Fuarı'na geleceğim. Siz de şu tarihte müsait olur musunuz diye. Ben de yayın evine maili göstermiştim. Demiştim böyle böyle bir öğrenci benimle tanışmak istiyor. Tamam, kitap fuarına gelirsin İlhan demişlerdi. O gün işte o çocuğun geldiği gün gittiğimde çocuk beni gördü ve dedi ki ben dedi yazar olan İlhan Hoca'yı bekliyordum dedi. Yani beni çok genç gördüğü için hiç beklemiyordu. Yani aşırı derecede böyle şaşırdı. O şaşkınlık hala böyle gözümün önünde ve dedi ki ben dedi hani hocam bu kadar şeyi siz nasıl çözdünüz ya dedi. Ben dedi yaşlı birini bekliyordum. Ben dedi yanlış anlamayın dedi. Ben 10. sınıf bir öğrenciydi. Açıkçası dedi şok oldum dedi. Hepsini siz mi çözdünüz dedi. İnanamıyorum dedi. Yani orada ben bir çocuğa açıp kitaptan soru çözdüm. Yani sırf ses tonumu <laughs> algılasın diye. Çok değişik bir anıydı benim için. Ve o gün akşam eve gittiğimde şunu dedim. İlhan, kendini göstermediğin hiçbir sektörde yok olmaya mahkumsun. Yani ben onu bizzat yaşadım ve yaşarken de şunu düşündüm. Benim kendimi göstermem gerekiyor ve yaptığım işte en azından beni tanımalarını gerektiğini düşündüm o olayla birlikte. Sonra işte YouTube'u araştırdım. Yani YouTube'da işte nasıl video çekilir, nasıl bir süreç olur veya işte bu sürece nasıl başlanır diye bir araştırmaya girişmiştim. Ve sonra da bir taraftan başladım. Her çektiğim videoda yeni şeyler öğrenmek istedim. Tabii ki hatalarım oldu. Tabii ki yani beceremediğim anlar oldu. Kendimi göstermek istiyorum diyerek YouTube'a başladım diyebilirim.
Hocam peki bu hangi yıllardaydı YouTube'a başladığınızda?
2018 yıllarındaydı. 2018 yılında ilk videomu çekmiştim. 2018'den bu yana YouTube'dayım.
Süper hocam. Hocam ikinci soruma geçiyorum.
İlk videoyu nasıl çektiniz? Beklentinizi karşıladı mı?
Bence bütün YouTube macerasında olan insanların ilk videosu hiç beklentisini karşılamıyor aslında. Ne yapacağını bilmiyorsun. İlk videoyu çekerken benim ilk videom bir öğrencimle bir yıl önce 700-800 bin sıralaması olan bir öğrencim bir yıl sonra 90 bin sıralama yapmıştı. Meslek lisesi öğrencisiydi. Ben onunla yani kendi öğrencim olduğu için video çekmek istedim. Bir 15 dakikalık video çekmiştik. Ve o videoda da işte ona bu şekilde sorular sormuştum. Nasıl çalıştın gibisinden. İster istemez belli bir dönemden sonra o tip öğrenciler tarafından talep görüldü. Ama hala benim anlatmak istediğim yani ders anlatım kanalı formatında olmadığı için ben ona ilk video diyemiyorum. Sonra konu anlatım videolarına doğru başlarken benim aslında ilk videolarım oluşmaya başladı. Yani biraz böyle bodoslama girdim diyebilirim ve bu süreçten de aslında tam anlamıyla istediğim verimi alamadım ama pes etmedim. <laughs>
Peki hocam bodoslama sonucunda falan böyle yanlış çekimler falan oldu mu?
Evet, hatta ilk sorunum şöyle olmuştu. Telefondan çektiğim bir görüntüyü bilgisayara aktarmayı bilmiyordum. Hele ki yani farklı marka olan süreçte aşırı zorlanıyorsun. Yani oradan oraya nasıl atacağını bilmiyorsun. 2 gün boyunca araştırmıştım nasıl atacağım. Çünkü yüksek bir dosyaydı. O dönemde kablom çalışmıyordu. Yani aktarım kablom çalışmıyordu. Nasıl çözeceğimi de bilmiyordum. Yani o dönemden aşırı amatördüm. Yani 2 gün boyunca böyle araştırdım, sordum, soruşturdum falan. 2 günün sonunda bilgisayara aldım ama yine ne yapacağımı, nerede editleyeceğimi bilmeden yani tamamen doğaçlama şekilde bir video edit sürecim oldu. Yani Windows'un kendi uygulamasında <laughs> editlemiştim.
Oraya bir dıt diye. <laughs>
<laughs> Kendi uygulamasında yapmıştım.
Ama işin sonucunda buralara kadar geldiniz hocam.
Evet.
Hocam isterseniz üçüncü sorumuza geçelim.
Dinliyorum.
Üçüncü sorumuz da şu. İlk 1000 takipçiye ulaştığınızda neler hissettiniz?
Aslında ilk 1000 takipçiye ulaşmamı sağlayan Turgut diye bir öğrencim vardı. Kendisini çok severim. Kendisi üniversiteyi kazanmıştı. Kazandığı üniversitede arkadaşlarına sırf doğum gününde 1000 abone olayım diye çok çaba göstermişti. Benden daha çok çaba göstermişti. 920 miydi? 915 abone falandım. Yaklaşık işte saat 12'yi geçene kadar doğum gününde 1000 abone olsun diye gecenin bir vakti tüm üniversitedeki arkadaşlarını gece vakti arayıp kanalımın linkini atıp abone yaptırmıştı. Benim için unutulmaz bir an. Yani gerçekten çok değişik bir duygu vardı üzerimde. Ve 1000 abone olunca yani gerçekten beni 1000 kişi takip ediyor mu diye insan kendine sorguyor. Eminim diğer hocalar, diğer kanal olanlar da bunu soruyordur ama demek ki 1000'den daha çok insanlara hitap ettiğimiz için bugün buralara geldik ve demek ki yaptığımız şey doğruymuş ki yapmaya devam edeceğiz.
Hocam peki size gelen ilk yorumda nasıl bir cevap vermiştiniz?
Ön yargılıydı. Benim üniversiteden, Hacettepe'den arkadaşım ilk yorum demeyeyim de ilk yorumlardan bir tanesiydi. Seni kim izleyecek tarzında bir ön yargılı bir yorum vardı. Ve ona bazı şeyleri cevaplamak için hala çalışıyorum. Yani bunu açıkçası ona cevaben değil tabii ki. O cevaben dediğim olay aslında öğrencilere fayda sağladığım bir sektörde. O da arada kaynadı. Yani o da arada yaptıklarımın karşılığında en azından cevabını aldığını düşünüyorum. Umarım önümüzdeki süreçte yaklaşık bir 100 milyon görüntülenme sağlayacağım. Hesaplarıma göre bir ay içerisinde 100 milyon görüntülenme olacağım toplam.
Ve 100 milyon görüntülenmeyi paylaşırken onun attığı yorumla paylaşmayı düşünüyorum. Bu da bana aşırı derecede motive edecek. Çünkü 2018 yılında gelen bir yoruma 2024 yılında 100 milyon görüntülenmeyle cevap vermek beni bambaşka noktaya taşıyacağını düşünüyorum.
Yani bu gelen yorum aslında sizi buraya kadar getiren bir motivasyon yorumu gibi yaptı.
Kesinlikle, kesinlikle. O yorum insanın alıcıyı harekete geçirdi derler ya. Gerçekten beni harekete geçirdi. Ama o gün harekete geçirmedi. Yaptıklarım sonucunda harekete geçirdi ve o sadece bir etkendi. Asıl etken benim öğrencilerimin bana inanması ve benim öğrencilerimin bana güvenmesi ve bugüne kadar destek vermeleri sadece.
Hocam peki böyle YouTube'a başladığınızda aboneler artışa geçtiğinde ya hani çıkayım gezeyim şöyle dışarıda da dediğinizde karşınıza gelen mesela bir izleyiciniz sizi tanıdığında nasıl bir tepki verdiniz?
Ya şöyle 5000 abonedeydi yanlış hatırlamıyorsam. Ben kurumda çalışıyordum. 5000 abonedeyken Ankara Kızılay'da işe gidiyordum. İşe giderken bir öğrenci İlhan Hocam diye seslendi. Ben de kurumda çalıştığım, yani kurumdaki bir öğrenci sanmıştım. Merhaba, hiçbir şey olmamış gibi selam verdim. Nasılsın, ne yapıyorsun? İyiyim hocam dedi. Ben de sizi YouTube'dan izliyorum dedi. Yani Ankara'da olduğunuzu bilmiyordum. Şok oldum. Sizle bir fotoğraf çektirebilir miyim dedi. Tüylerim diken diken oldu. Çünkü ilk fotoğraf yani hatta onunla çekindim dedim. Ben de seninle fotoğraf çektirebilir miyim dedim. Niye hocam dedi. Dedim ilk benimle fotoğraf çektiren birisin dedim. Ben de onunla fotoğraf çektirmiştim. İşte gerçekten çok tuhaf bir duygu. Böyle öğrencilerden gelen geri dönütler bizi bence en büyük motivasyon kaynağımız ne derler ya, işte tam olarak bence bu.
YouTube sayesinde fenomen birisiyle tanıştınız mı hocam?
Evet, bir etkinlik vardı. Etkinliğe gitmiştim geçmiş yıllarda. Çok güzel bir etkinlikti. Böyle hala o gün bitsin istemedim. Yani çünkü düşünsene, videolarını izlediğin insanlar etrafında. Yani sen de oraya davet edildin ve davet edildiğin yerde YouTube'un etkinliği. Yani bence bütün YouTube hocaları ya da bütün YouTube içeriklerini yapan insanları bir kez olsun o etkinlik, o tarz bir etkinliğe davet etmeleri gerekiyor bence. Çok büyük etki yaratmıştı bende. Hatta Haluk Tatar'la tanışmıştım. Mendebur Lemur'la tanışmıştım. Murat Soner'le tanışmıştım. Ozan Sihay ve Onur Naci Öztürkler'le tanışmıştım. Çünkü birçok şeyi onlardan öğrendim. Özellikle Haluk Tatar çok büyük motivasyon kaynaklarımdan bir tanesiydi. Edit kısmında da Onur Naci ve Ozan Sihay bayağı bir katkı sağladı. Bu insanlarla yan yana olmak ve onlarla fotoğraf çektirmek bence yaptığın işe olan değerini kat ve kat arttıran bir hamle bence.
Peki hocam bonus soruma geliyorum. Biz bunu her öğretmene soruyoruz.
Dinliyorum.
En son sorumuz olarak saklıyoruz bunu. YouTube'dan para kazandığınızda ilk ne yaptınız? İlk paranız yani neye gitti?
YouTube'dan ilk kazandığım parayla kendime masa aldım. Çünkü bazı dengeleri ilk başlarken bir beklenti içerisinde olmadan ilerliyordu ve masam küçüktü. Kaliteli bir masa alıp yani bu masayı daha verimli hale nasıl getiririm? Masamda doğru açıyı kullanmak için, masamda doğru yüksekliği ayarlayabilmem için böyle bir masaya ihtiyacım vardı. Haziran ayıydı. Hani o en çok izlenen ay derler ya, sınava yakın olduğu için. En çok izlenen ayda bütün o ayki kazancın tamamıyla kaliteli bir masa almıştım. Bence motive etti ya gerçekten. <laughs>
Hocam davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yani keyif alıyorum. Yani sizlerle sohbet etmek, sizin bana sorduğunuz soru böyle Hani çok terletir mi acaba diye beklerken hani böyle doğaçlama ve güzel bir aile ortamı olduğu için ben asıl çok teşekkür ederim. Ve daha çok da inşallah farklı formatlarda, hatta arkadaşlar yorumlara yazabilir. Ne tarz bir içerik ya da ne tarz bir video isterlerse yorumlara yazabilirler. Yoruma yazın, videoyu da beğenin, tamam mı? Videoyu <laughs> beğenmek çok önemli. Yorum atmak da bence çok önemli. Yorum atınca düşünsene bak, buradaki insan senin attığın, zaman ayırdığın yorumu okuyor ve hani eleştirebilirsin. Yani düşüncelerini de yazabilirsin. Tamamen sana kalmış. Yani biz seni zorlamıyoruz. Ama senin o zaman ayırıp bize ayırdığın, zaman ayırıp bize yazdığın mesaj beni çok mutlu ediyor. Yani beni bu işte neden var olduğumu sağlamış oluyor. O yüzden iyi ki varsın, iyi ki geldin, iyi ki izledin. Teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere hocam. Diğer videolarda da inşallah karşılaşırız.
İnşallah. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.